Türk halk müziği söyleyenler ağırlıkla göğüs sesini kullanıyor. Peki kafa sesiyle türkü söylenmez mi? Gelin hep birlikte Sevcan Orhan vokal teknik analizinde bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Merhaba, kanalıma ilk defa geldiysen ben Burcu Koşar, profesyonel şarkıcı, şan eğitmeni ve vokal koçuyum. Şan eğitimine dair aradığın her sorunun cevabını bu kanalda bulabilirsin. Ve yüklediğim videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basmayı lütfen unutma. Evet arkadaşlar, Türk Halk Müziği icracısı Sevcan Orhan'ın vokal teknik analizini yapıyoruz ve Küstürdüm Barışamam adlı türküyü söylemiş. Akustik bir performans ama canlı bir performans değil, bilginiz olsun. Evet, bir gitar ve bir bağlama sadeliğin, minimalliğin doruklarını yaşıyor şu an aslında bu türkü ve çok da yakışmış bence. Artık şöyle performanslar görüyoruz. Ünlülerden de öyle. Sadece bir bağlama, sadece bir gitar, yani minimalist yaklaşımlarla artık müzik icra edilmeye başlandı. Ve bence çok daha duygusal, çok daha sade ama çok daha içli. Bilmiyorum, sizler de aynı düşünüyor musunuz?
Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam. Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam.
Puslu bir ses duyuyorum.
Göz açtım seni gördüm, yadından konuşamam.
Göğüs sesi. Daha da puslandı.
Dert bende, kare bende. Dert bende, kare bende.
Cümle sonları puslu, cümle girişleri daha parlak.
Eğlenmez yara bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışım perakende. Dert bende, kare bende. Eğlenmez yara
Allah! Namelere gel.
bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışım perakende.
Evet, videonun başında söylediğim gibi göğüs sesi ağırlıklı ilerliyor. Çünkü seçtiği ton Si. Piyanodaki Si notasına tekabül ediyor ve türkünün girişi sol diyez la'yı görüyor. Yani bir kadın vokal olarak kafa sesine ya da mix sesi kullanacak bir tonda zaten başlamamış oluyor otomatik olarak. Küstürdüm barışamam. Haliyle bu giriş tonu kişinin göğüs sesine tekabül ediyor. Peki bu ton yerine daha yukarıdan bir giriş olsaydı. Yani ben tonu bayağı bir yükselttim şimdi. Şöyle bir renge tekabül edecekti. Aşağı yukarı tabii kişiden kişiye değişecektir. Küstürdüm barışamam. Mix ve kafa sesini biraz karıştırıp kullandım. Bu size nasıl geliyor arkadaşlar? Bu bir tercihtir. Hani diyoruz ya zevkler ve renkler. Sevcan Orhan'ın bu sesini, göğüs sesini çok seven bir kitle var. Keza ben de çok seviyorum. Ama sadece göğüs sesiyle mi söylenmeli türküler? Bazı türkülerimiz var. Bu Küstürdüm Barışamam türküsü gibi dar aralıklı bir türkü değil. Mesela Serenler diye bir türkü var. Çok geniş bir aralığa sahip. Ya da Feracem'in Ucu Sırma diye bunun gibi birçok zeybek kökenli şarkılarımız, türkülerimiz var halk müziğinde ve bu türküler haliyle 1,5-2 oktav aralığında olduğu için göğüs sesiyle söylenmesi zor türküler. Mix ve kafa sesinden yararlanmak gerekiyor. Yani benim naçizane fikrim, tabii ki kişinin o günkü modu çok önemli, performansı çok önemli, işte ne bileyim aldığı uyku çok önemli. Belki bu kaydı yaparken Sevcan Orhan biraz daha yorgundu. Sesinde bir pus duyuyoruz. Bunu bilerek de yapmış olabilir çünkü bir duygu katıyor bu pus sesten şarkıya, türküye. Olmaya da bilir tabii ki. Çok güzel duyuluyor ama ağırlıklı göğüs sesi söylediği için sesi biraz gırtlağa düşüyor. Bu haliyle performansını da etkiliyordur diye düşünüyorum. Bu bir tercihtir arkadaşlar. Türkülerde, şarkılarda ben hep göğüs sesi kullanacağım, ben hep mix ses kullanacağım ya da ben hep kafa sesiyle kullanacağım. Hayır. Ne yazık ki şan tekniği, şan eğitimi alan kişiler her ses tınısına hakim olduğu için istediği anda kafa sesine, istediği anda mix sese ya da diğer registerlara yani ses sahalarına ulaşarak, tınlatarak bir şarkıyı, bir türküyü söyleyebilirler ve söylemelilerdir de. Ama tabii ki burada ton tercihi şarkıcıya aittir. Ve devam edelim bakalım Sevcan Orhan bize daha ne gibi sürprizler yapacak.
Halk müziğinde şöyle bir algı var. Benim fikrim bu yönde. Halk müziği daha koyu ve dramatik bir renkle kulaklara hitap etmiş. İşte Belkıs Akkale gibi sesler, Emel Taşçıoğlu gibi sesler. Haliyle kafa sesiyle söylenen türküler ya da kadın vokaller bu şekilde söylüyorsa biraz böyle hani farklı algılanabiliyor ama yine söylüyorum, her rengin, her tınının lezzeti başka.
Ben garip, eşim garip, eşim yoldaşım garip. Ben garip, eşim garip, eşim yoldaşım garip. Öldüğüme gam yemem, mezarda taşım garip. Dert bende, kare bende. Dert bende, kare bende.
Tam kare derken aslında mikse alıyor bu arada.
Eğlenmez yara bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışım perakende. Dert bende, kare bende,
Kare bende. Tam o kısım
eğlenmez yara bende.
cümle sonlarında ağırlıklı hep pusa gidiyor.
Yuvasız kuşlar gibi kalmışım perakende.
Ve gülümseyerek de performansı bitirmişler. Evet arkadaşlar, bu bir tercih. Bu bir ses tekniğinin, kişinin, şarkıcının ses tekniğinin bir nasıl diyebilirim, ortaya çıkış hali. Şimdi Sevcan Orhan bence mix sesi de çok rahatlıkla kullanıyor. Kafa sesini de çok rahatlıkla kullanabiliyor. Ama diyor ki hayır, bu türkünün tadı bu tonda, bu tınıda ortaya çıkıyor diyor ve böyle bir tercihte bulunuyor. Ve farkındaysanız sesinde gram bir kayma yok. Gram bir detone yok. Dümdüz iplik gibi, su gibi akıyor ve duyduğunuz o nameler, duyduğunuz o vibrasyonlar sesinin ne kadar doğal bir kullanışından kaynaklı olduğunun da bir kanıtı.
Evet, bu teknikle bu video hakkında, bu performans hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım bu video diğer videolar gibi faydalı olmuştur. Kanalda birçok teknik analiz var ve ben yine size bir soru yöneltiyorum. Bu sorunun cevabını lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Fikirlerinizi merak ediyorum. Halk müziği sadece göğüs sesiyle mi söylenir ya da diğer tınılarla da mix sesle ya da kafa sesiyle, hatta falset sesle bile söylenebilir mi? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen cevaplarınızı bekliyorum. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Başka bir videoda ya da canlı yayında görüşmek dileğiyle kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.